Arkadaşlar, kümeler konusuna kaldığımız yerden devam edelim. Alt kümenin tanımını ve alt kümenin özelliklerini vermiştik. Şimdi alt küme ile ilgili örnekleri çözmeye başlayalım. Bir A kümesi verilmiş. A kümesi liste biçiminde 1, 2, A, liste biçiminde 1, liste biçiminde 1, 2, A şeklinde bir küme verilmiş. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye de sorulmuş. İşte konuyu daha iyi anlayabileceğimiz, konuyu kavrayabileceğimiz bir örnek çeşidi. Hem eleman sayısının, hem elemanın, hem de alt kümenin neler olduğunu bu soru içerisinde teker teker göreceğiz. Öncelikle A kümesinin eleman sayısı 5'tir diye verilmiş. Gerçekten de virgüller arasındaki sayıları, ifadeleri sayarsak biz A kümesinin 5 elemanlı bir küme olduğunu görüyoruz. A kümesi 5 elemanlı bir kümedir. Bu doğru bir ifadedir. Liste biçiminde bir elemandır A şeklinde verilmemiş. Bakın dikkat ederseniz çift listeli bir elemandır A şeklinde verilmiş. Burayı bir daha tekrardan inceleyelim. Şu ifadenin aynısını A kümesinin içerisinde görmemiz lazım. Bu ifadenin aynısı A kümesinin içerisinde yok. Yani A kümesinin içerisinde eğer şu liste biçiminde birin yanına birer tane daha çizgiler olsaydı o zaman iki şıkkındaki bu ifade A kümesinin bir elemanı olurdu. Aynısını biz A kümesinin içerisinde göremediğimiz için liste biçiminde bir elemandır A ifadesi yanlıştır. Üçüncü şıka gelelim. Liste biçiminde 1, 2 A ifadesi A kümesinin hem elemanı hem de alt kümesidir.
Elemanı olabilmesi için şu altını çizdiğim ifadenin aynısının kümenin içerisinde olması gerekir. Gerçekten de kümenin içerisinde aynı ifade var. Aynı ifade olduğu için liste biçiminde 1, 2A kümesi A kümesinin bir elemanıdır. Şimdi verilen bu ifade A kümesinin bir alt kümesi olabilmesi için de bu kümenin her elemanının A kümesinin içerisinde olması lazım. İşte 1 A kümesinin içerisinde var. 2 A kümesinin içerisinde var. 3 A kümesinin içerisinde var. Verilen kümenin her elemanı A kümesinin içerisinde olduğu için bu küme A kümesinin aynı zamanda bir alt kümesidir. Bundan dolayı üçüncü madde doğrudur. Dördüncü madde, liste biçiminde bir küme verilmiş yine. Elemanları liste biçiminde 1, liste biçiminde 1, 2, A. Bu A kümesinin alt kümesidir diye söylenmiş. Üçüncü maddedeki gibi düşüneceğiz alt kümeyi. Dördüncü şıkta verilen kümenin her elemanının A kümesinin içerisinde olması lazım. Bakın liste biçiminde 1 diye bir eleman A kümesinin içerisinde var mı? Var. Liste biçiminde 1, 2 diye 1, 2A diye bir eleman var mı? Var. Yani dördüncü şıkta verilen kümenin her elemanı A kümesinin içerisinde olduğu için bu küme A kümesinin bir alt kümesidir. Bu da doğru olan bir ifadedir. Beşinci şıkka geldik. Beşinci şık, A kümesinin alt küme sayısı 2 üzeri 7. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'di. Biz en başta A kümesinin 5 elemanlı olduğunu görmüştük. Bu 5 elemanlı kümenin toplam 32 tane alt kümesi vardır. Bu 5. şık yanlış bir ifadedir. Geldik 6. şıkka. Liste biçiminde 2 virgül A elemandır A'dır diye bir ifade verilmiş. Bu ifadenin aynısını bizim kümenin içerisinde görmemiz lazım.
Kümenin içerisinde liste biçiminde yazılan 2 virgül A diye bir eleman yok. Ondan dolayı bu ifade A kümesinin bir elemanı değildir. Elemanıdır diye verilmiş. Bu da yanlış bir ifadedir. İşte yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuştu. Toplamda 3 tane doğrumuz var. Doğru cevap C seçeneğidir. Alt küme ile ilgili bir örnek daha. 8 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı x elemanlı alt küme sayısına eşittir. X 3'ten farklı bir sayı olmak üzere x elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır diye sorulmuş. Soruyu çözmeye başlamadan önce şöyle bir kural verelim. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısıyla N elemanlı bir kümenin K elemanlı alt küme sayısı eğer birbirlerine eşitlerse ya R eşittir K'dır ya da N eşittir R artı K'dır. Buna göre soruyu çözelim şimdi. 8 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısıyla yine 8 elemanlı bir kümenin x elemanlı alt küme sayısı birbirlerine eşit verilmiş soruda. Bu ifadede ya x eşittir 3'tür ya da 8 eşittir 3 artı x'tir. Yani buradan x eşittir 5'tir. Soruda x 3'ten farklı bir sayı olmak üzere dediği için x'i 3 olarak düşünmeyeceğiz. X'i 5 bulduk. Bu x elemanlı bir kümenin artık daha yani 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır diye sorulmuş. 2 üzeri 5 32 bulunur. Doğru cevap da C seçeneğidir. Alt küme ile ilgili bir soru daha. 7 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısı kaçtır diye sorulmuş. Yine sorumuzu çözmeden bir Kural daha yazalım. N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt küme sayısı, n elemanlı kümenin 1 elemanlı alt küme sayısı, n elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı, n elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı, n elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı, yani n elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısı 2 üzeri n. Şimdi soruyu çözelim. 7 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısını sormuş bize. 7 elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt küme sayısı, 7 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı, 1 elemanlı alt küme sayısı, 7 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı, 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı, 7 elemanlı bir kümenin 7 elemanlı alt küme sayısı tüm alt küme sayısını veriyordu bize. Bu da 2 üzeri 7'ye eşittir. Soruda bizden neyi istemiş? Bu 7 elemanlı kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısını istemiş. İşte bu 7 elemanlı kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısı demek 2 elemanlı alt küme sayısı, 3 elemanlı alt küme sayısı, 4 elemanlı, 5 elemanlı, 6 elemanlı, 7 elemanlı alt kümeli sayılarından bahsetmiş. Bu toplamın sonucunu bizden istemiş. 7'nin sıfırlısı 1'e eşit. 7'nin birlisi 7'ye eşit. Artı soru işareti 2 üzeri 7, 128. Yani soru işareti 120'ye eşit olur ki bu da 7 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısını bize verir. O da 120'dir. Doğru cevap D seçeneğidir. Evet. Alt küme ile ilgili bir örnek daha. Öz alt küme sayısı 15 olan bir kümenin en çok 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle kümenin eleman sayısını bulmamız lazım. Öz alt küme sayısı 15 dediği için 2 üzeri n eksi 1 kümenin eleman sayısı n olsun. 2 üzeri n eksi 1 eşittir 15 olur. Yani 2 üzeri n eşittir 16 olur. N eşittir buradan 4 bulunur. Bu 4 elemanlı kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır diye sormuş. En çok 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır diye sormuş. Yani en çok 3 elemanlı alt olacakmış. 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün 2 elemanlı alt küme sayısı, bir de 4'ün 3 elemanlı alt küme sayısının toplamını. Eğer 3 elemanlı alt küme sayısını sormuş olsaydı sadece 4'ün üçlüsünü bulurduk. Ama en çok 3 elemanlı alt küme sayısını sorduğu için 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün ikilisi ve 4'ün üçlüsünü bulacağız. 4'ün sıfırlısı 1'e eşit, 4'ün birlisi 4'e eşit, 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel yani 6, 4'ün üçlüsü de 4'e eşit. Toplam 15 tane en çok 3 elemanlı alt küme sayısı vardır. Doğru cevap da E seçeneğidir. Bir A kümesi verilmiş. A kümesi liste biçiminde 1, 2, 3, 4 A, B, C kümesinin bir alt kümesiymiş. Ve devamında da bir A liste biçiminde verilen küme de A kümesinin bir alt kümesiymiş. Buna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Bakın 1A eğer A kümesinin bir alt kümesi ise muhakkak ki A kümesinin içerisinde 1 ile A elemanının olması lazım. Çünkü 1'in A kümesinin içerisinde A'nın da A kümesinin içerisinde olması gerekiyordu. Şimdi A kümesinin içerisinde 1 ve A elemanının kesinlikle olması lazım. A kümesini A şıkkına bakalım. 1 var ama A elemanı yok. B şıkkında 1 var ama A elemanı yok. E şıkkında 1 var ama A elemanı yok. D şıkkında ve C şıkkında hem 1 hem de A elemanı var. Şimdi birinci verilen ifadeye bakalım. A kümesi de neyin alt kümesiymiş? 1, 2, 3, 4, A, B, C'nin bir alt kümesiymiş. O zaman şu noktalı olan yerlerde artık da buradaki elemanlar bunun içerisinde olması lazım.
Bakın C şıkkında E harfi diye bir ifade var. E harfi eğer A kümesinin içerisinde olursa E bu kümenin içerisinde yok. Ondan dolayı C şıkkındaki 1, A, B, E, A kümesi olamaz. Bir A'nın yanına biz artık da 2, 3, 4 elemanını yazabiliriz. 2, 3, 4 elemanını yazdığımız zaman işte bu küme, bu kümenin bir alt kümesi olur. Sadece 2, 3, 4 olması değil, bunun haricinde de bu kümenin içerisinden elemanlar olsaydı yine alt kümesi olurdu. D şıkkında sadece 1, 2, 3, 4 bir de A şeklinde verilmiş. Ondan dolayı A kümesi de aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Bir A kümesi verilmiş yine. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur diye sormuş. 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında bir eleman olarak bulunur diye sorduğu için çözümde bir 3 elemanlı alt kümeyi şöyle noktalar halinde düşünelim. Bir eleman olarak bulunacağı için bu kümenin içerisinde biri yerleştirelim kümenin içerisine. Yerleştirdiğimiz bu elemanı o verilen kümeden silelim artık da. Şimdi 3 elemanlı bir küme elde edebilmem için 2, 3, 4, 5, 6 elemanından 2 eleman daha seçmemiz lazım. Yani toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane elemandan 2 eleman da tutar bunun yanına seçersek o zaman birin bulunduğu 3 elemanlı alt kümelerin sayısını buluruz. 5'in ikili kombinasyonu. Bu da 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel. Yani 2 kere 5 10'dur. Doğru cevap da D seçeneğidir. Bir A kümesi A, B, C, 2, 3, 5, 7 şeklinde verilmiş. Kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaçında A ve 2 elemanlarından en az biri bulunur diye sorulmuş. Bakın 4 elemanlı alt kümelerinin kaçında A ve 2 elemanlarından en az biri bulunur diye sormuş. Yani A olabilir, 2 olabilir, A ve 2 de beraber olabilir. Şimdi bu kümenin Tüm 4 elemanlı alt kümelerinin sayısı 7'nin dörtlüsüdür. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 7'den başladım. 4 burada yazıldığı için ardışık 4 tane sayının azalarak çarpımı şeklinde ifade ettim. Bu 4'ü bir de paydaya 4 faktöriyel şekilde getirdim. 4 faktöriyel 24. Şunlar gittiler. 35. Yani 35 tane bu 7 elemanlı kümenin 4 elemanlı alt küme sayısı vardır. Biz kümeden A ve 2'yi çıkartalım. A ve 2'yi çıkartalım. A ve 2'yi çıkarttığımız zaman B, C, 3, 5, 7 elemanları kalır. Yani 1, 2, 3, 4, 5 elemandan oluşturacağım. B, C, 3, 5, 7 ile oluşturacağım. 4 elemanlı alt kümelerin sayısı ise 5'in dörtlüsü 5'tir. 35'ten 5'i çıkardığımız zaman 30 tane alt kümede ya A bulunur, ya 2 bulunur, ya da A ile 2 beraber bulunur. Bakın bu 5'in dörtlüsü 5 tanesinde hiç A ile 2 yoktu. Tüm toplamda 35 tanesinden 4 elemanlı 35 tane yazılabilecek alt kümeden 5 tane hiç A ile 2'nin bulunmadığını çıkartırsak geriye kalan 30 tanesinde ya A ya 2 ya da A ile 2 beraber bulunur. Yani A ve 2 elemanlarından en az biri bulunur. Doğru cevap da A seçeneğidir. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra kümeler konusuna devam edeceğiz. Görüşmek üzere.